Az V T R bir izleyelim. Buyurun.
Büyüyünce ne olacaksın Berke?
Vallahi bilmiyorum.
Cesur bir çocuk musun Mustafa?
Bak ben büyük yapma gondola binmiştim. Kork, tırstım, tırstım, korktum, altıma işedim.
Neler yaptın görüşmeyeli?
Kek.
Kek. Nisa'cığım evin reisi ne yapar?
Bak.
Ali müzik dinliyor musun?
Ne dinliyorum? Unuttum ya. Keşke bilsem. Neyse başka sorular sorun bana. Çünkü ben öyle saçma sapan soruları sevmediğime göre cevap vermiyorum onlara.
Ay inanmıyorum. Çok özür dilerim. Peki babalar evde ne yapar?
Ee, öpüşmek.
Öpüşmek mi? Nasıl öpüşmek?
Evet, dudakta.
Baban nasıl bir Elif? Sen bize biraz onu anlat bakalım.
Kılıbık.
Aa, aa, İnanmıyorum. Ali'cim, senin yeni bir aşkın varmış, doğru mu?
Siz bunu da mı öğrendiniz yani?
Berkeciğim, insan aşık olunca neler yapar?
Birlikte yatarlar.
Peki sen aşık olmak ister misin?
Var ki iki tane.
İki tane. İnanmıyorum sana Berke. Nasıl oluyor bu iki tane?
E, İdare ederiz işte.
Peki Nisa Güney kim?
O, o da kardeşim.
Kardeşin. Sen seviyor musun peki kardeşini?
Ondan Güney kışkın. Anne beni seviyor, Güney arıyor. An annem Güney seviyor, bana arıyor. Annem kocasını, kocasını seviyor. İkimiz arıyoruz. Annem kendini seviyor, ikimiz arıyoruz.